Okul 5'ten sonra ben İstanbul'a gelip pazarda çalışmaya başladım. İlk yaptığım iş de su satmaktır.
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Topluluğu'nun düzenlemiş olduğu Girişimciliğe İlk Adım programı 9 Mayıs Cuma günü Pembe Salon'da gerçekleşti. Programın moderatörlüğünü İklim Değişikliği ve Enerji Çalışmaları Merkezi Başkanı Doçent Doktor İhsan Sağsen, yardımcılığını ise Profesör Doktor Fatih Aydın üstlendi. Konuk konuşmacı olarak Royal Karanfil Holding Yönetim Kurulu Başkanı ve DEİK Türkiye-Libya İş Konseyi Başkanı Murtaza Karanfil sahnedeydi. Konuşmasını Türkiye-Libya arasındaki ekonomik ilişkiler üzerinde iletirken nasıl iyi bir iş insanı olunur konusu üzerinde de durdu. Kendi yaşam öyküsünden kesitler paylaşan Karanfil, küçük yaşta İstanbul'a geldiğini belirterek ilkokul 5'ten sonra İstanbul'a gelip pazarda çalışmaya başladım. İlk yaptığım iş de su satmak oldu. Çünkü ben hep şu bilinçle yaşadım. Ben sevdiklerimi mutlu ederken mutlu olurum ve gerçek mutluluk budur. Bu da benim çalışmamda en büyük motivasyon olmuştur. Konuşmasında Türkiye'nin potansiyeline vurgu yapan Karanfil, bizim alçaklık kompleksimizi aşmamız gerekiyor. Biz yapabiliriz, biz becerebiliriz. Bugün birçok alanda Batı'yı geride bıraktık ifadelerini kullandı. Program, öğrencilerle gerçekleştirilen soru-cevap bölümü ve plaket takdimiyle sona erdi.